Selamünaleyküm sevgili arıcılar. Biz arılarımıza 8 Haziran itibariyle kat vermeye başladık. Yani arılarımıza ilk katı 8 Haziran'da verdik. Bu da bizim kat attığımız arı. Hani videosunu çekmiştik ya, arıya kat nasıl verilir diye. Şimdi ona bakacağız. Bu videoları çekmemizdeki maksat arşiv oluşturuyoruz. Önümüzdeki yıllarda hani görmek için hangi mevsimde kat vermişiz bir önceki yıl, bir önceki yıl neler yapmışız, bunları görmek için aynı zamanda arşiv oluşturuyoruz. Hem de bunları sizinle paylaşıyoruz. Bu bizim kat verdiğimiz bir arıydı. Bismillah. Maşallah. Bak görüyor musun? Maşallah. Bak kabartmış. Yavruyu döşemiş, görüyor musun bak. Yine bu tarafta günlük yumurtalar. Yine kabartmış. Günlük yumurtayı döşemiş. Maşallah. Şimdi bu arı diyor ki benim önümü aç diyor bu arı. Benim önümü aç. Bana fren yaptırma. Benim önümü aç diyor abi bak. Şimdi bir tane verdik bak koltuğa. Bak sondan bir öncekine verdik. Bir tane de şuraya vereceğiz bak. Hep sondan bir öncekilere. Körüğümüzü biraz basalım. Bak buraya da aynı şekilde güzelce kabartmış. Bu da ham petekti. Şimdi bu arada iki tane daha çerçeve vereceğiz. Bak. Sondan bir öncekine.
Bak, bir tanesini buraya girdik, bir tanesini buraya girdik. Gördün mü bak. Kapattım. Mesafeyi ayarlıyorum. Çerçeve arası mesafe çok önemli. Olay bu. Olay bu. Şurada bizim kapağımız yine aynı şekilde. Bunu da ayrı kapak yapıyoruz. Güzelce arımızı sarıyoruz. Bak şimdi. Gördün mü? Bak arımızı güzelce sardık. Sardık. Bir tane de üstüne çuval. Şu şekilde arımızı kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Olay bu. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler.